Değerli oyuncu adayları ve değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli oyunculuğun bir temel konusunu konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. E, oyunculuğu meslek olarak yapmayı çok isteyen, e, gelecekte kendisini oyuncu olarak hayal eden birçok oyuncu adayı e, ortak bir soruyu dile getiriyorlar ve diyorlar ki hocam, e, oyunculuk mesleğinde en çok karşılaşacağımız konulardan biri karakter olacak. E, o karakterlere hayat vermeye çalışacağız. Bir karakter nasıl yaratılır? Bir karakteri nasıl iyi oynayabiliriz? Evet arkadaşlar, önce bir karakterin tanımını anımsayalım isterseniz, bu konu hakkında konuşalım. E, karakter geçmiş hikayesi olan rol kişisidir. Yani bir oyuncu bir karakteri canlandırıyorsa geçmiş hikayesini çok iyi ortaya koyabilmeli. Bu konuda çok iyi araştırmalı, bu konuda çok iyi pratik yapmalı, prova yapmalı ve karakterin bütün hikayesini hissederek oyunculuk performansı olarak seyirciye yansıtabilmeli. O zaman karakter çok daha etkileyici ve inandırıcı olacaktır. Peki bunu nasıl yapmak mümkün olabiliyor? Öncelikle e, bu bir tiyatro metni de olsa, yani tekst diyoruz ona, ya da bir dizi film e, ya da sinema filmi metni de olsa ki ona da senaryo diyoruz. Her koşulda yazarı çok iyi araştırmanız gerekiyor. Yazarın üslubu bizim için en önemli başlangıç konusu. Ee, yazar hangi dönemde yetişmiş? Ee, yazarın yetiştiği dönemde sosyal, toplumsal ve e, psikolojik hikayeler nelermiş? Ee, yazar bu oyunu neden yazma ihtiyacı hissetmiş? Yazar bu tekste, bu senaryoyla ne anlatmak istemiş? Neyin altını çizmiş? Neyi bize göstermek istemiş? Ve oynadığımız karakter burada neden var? Neden yazar bu karakteri yazmış ve bu karakterle ne anlatmak istiyor? İşte bütün bu soruların cevabını bulabilmek adına yazarı çok iyi araştırmalısınız. Üslubu zaten e, gerçekten e, en önemli konu olacak. Çünkü örnek vermek gerekirse mesela on dokuzuncu yüzyılda e, Rus yazarları Anton Çehovlar, Gogol'ler, Dostoyevskiler e, yazdıkları oyunlarda hikayelerini e, hayatın içinden karakterlerle anlatmışlar.
Yani e, bakıyorsunuz ki e, o dönemde yaşamış e, karakterler e, oyunda var. E, kim onlar? E, ne bileyim Kahya var, e, Nedime var, toprak sahibi var, postacı var, memur var, hizmetçi var. Ve bütün bunları düşündüğünüzde şunu anlıyorsunuz ki o dönemin yazarları çok naif, çok sade ve çok doğal bir üslup kullanmışlar. Yine benzer örnek Türk yazarlarından verebilirim tiyatro adına. E, Turgut Özakman, Aziz Nesin, Haldun Taner. E, o bin dokuz yüz kırklı yıllarla e, iki bin yılları arasındaki Türkiye'nin panoramasını o dönemin yine karakterleriyle, tipleriyle anlatmışlar. Çok naif, çok sade ve çok doğal bir üslup kullanmışlar ve çok ustaca eserleri bize ulaştırmışlar. Peki bunu bilmek neden önemli? Eğer bu yazarların yazdığı bir karakteri oynayacaksanız o zaman sizin oyunculuğunuzun da çok naif, çok sade ve çok doğal olması gerekiyor. Çok yaşayan bir karakteri oynamanız gerekiyor. Bu yüzden yazarın üslubuna her koşulda hakim olmanız gerekir. E, iş oynayacağınız karaktere gelirse e, bütün geçmiş hikayesini çok iyi ortaya çıkarabilmek için teksti baştan aşağı çok iyi deşifre etmeniz gerekir. E, öncelikle karakterinizin ana çatışmasını lütfen oluşturun. Yani e, ana hikayesi nedir karakterinizin? E, bunu adeta bir e, kılçık e, gibi düşünün. E, daha önce de eğitim videolarında bahsetmiştik bu balık kılçığından bir imaj olarak. E, ana çatışmayı ana kılçık gibi düşünün lütfen tekste. Ve aralarda birçok küçük çatışma da var diğer balığın kılçıkları gibi. Ve tekste bütün bunlar hakkında ciddi bir çalışma yapın. Sonra karakterinizin yine aynı şekilde e, aksiyonu hakkında bir e, çalışma yapın. Aksiyon nedir? Karakterin isteğidir. Yani bu karakterin ana isteği nedir? Aradaki sahnelerdeki küçük istekleri nelerdir? Bütün bunları çok iyi çıkartın. Yine buna örnek olarak e, Hamlet oyununu verebiliriz. Hamlet biliyorsunuz gelmiş geçmiş en çok oynanan tiyatro metni. Tiyatroda adeta bir klasik eser, ölümsüz bir eser. Hamlet oyununda Hamlet Danimarkalı bir prens. Babası üç ay öncesinde öldürülüyor. Çok üzgün. Ee, bir şeylerin yolunda gitmediğini çok iyi fark ediyor Hamlet ama bir türlü anlayamıyor neden böyle olduğunu. Yoldan kardeşi tahta geçiyor, kral oluyor ve kral olduktan sonra Hamlet'in babasının eşiyle, yani öz annesiyle de birlikte olmaya başlıyor. Yani tamamen babasının yerine geçiyor aslında.
Ve e, bu hikayede e, ilerleyen bölümlerde e, şöyle bir e, anekdotla karşı karşıya kalıyoruz. E, Hamlet'in askerleri başta Horatio olmak üzere gelip diyorlar ki Efendimiz, babanızın hayaleti dolaşıyor surların etrafında, nöbet tutarken gördük diyorlar. Haber veriyorlar, Hamlet çok heyecanlanıyor. Gidiyor surların orada, o da nöbet tutmaya başlıyor derken babasının hayaletiyle karşılaşıyor. Babasının hayaleti ona bütün hikayeyi, bütün gerçekliği anlatıyor ve diyor ki beni öz kardeşim, yani senin amcan öldürdü diyor. Ve bunun üzerine e, Hamlet e, gerçekten çok öfkeleniyor ve intikam almak için saraya geri dönüyor. Saraya geri döndükten sonra intikam planları yapmaya başlıyor. O sırada e, saraya da bir tiyatro kumpanyası geliyor. E, bu gelen kumpanya da aslında bir oyun e, oynamak için geliyor. Fakat Hamlet kendisi özel bir metin yazıyor ve diyor ki babamın başına gelen bu hikayeleri oynamalı bu kumpanya ve onlardan bu oyunu oynamalarını rica ediyor. Bu oyun oynanıyor. Ee, öz amcası annesiyle birlikte bu oyunu izleyince gerçekten çok rahatsız oluyorlar. Çünkü oyunda babasının başına gelen bütün hikayeler anlatılıyor ve sonrasında Hamlet amcasını e, öldürüyor, intikam alıyor. Bu sırada kendisi de ölüyor. Müthiş bir tragedya yaşanıyor. İşte bu oyundan örnek alırsak bu oyunda Hamlet'in ana çatışması nedir? Babasının öldürülmesidir. Küçük çatışmalar nedir? Mesela tiyatro kumpanyası gelip kendi oyunda oynamak istiyor ama Hamlet kendi yazdığı oyunu oynatmak istiyor. İşte o sahnenin çatışması bu. Ya da annesine aslında babasının başına gelenleri anlatmaya çalışıyor ama annesi tam inanmak istemiyor. Her sahnede küçük küçük çatışmalar var ama ana çatışmamız tabii ki babasının öldürülmesi. Peki e, Hamlet karakterinin aksiyonu ne? İntikam almak. Yani isteği intikam almak amcasından. Ana aksiyon burada intikam almak. Küçük aksiyonlar var. Yine tiyatro kumpanyası ile ilgili örnek vereyim o sahneden. E, Hamlet kendi yazdığı oyunu oynatmak istiyor. Ve her sahnede küçük küçük böyle istekleri olabiliyor karakterin. Bu anlamda hem aksiyon adına hem çatışmalar adına teksti baştan sona çok iyi deşifre etmeniz gerekir. E, bunu da tamamladıktan sonra oynadığınız sahnenin bir önceki sahnesine ve bir sonraki sahnesine çok iyi hakim olun. E, bir dip bilgi daha, e, aynı zamanda e, oyundaki, tekstteki, senaryodaki Diğer karakterlerin sizinle ilgili söylediği sözler sizin karakterinizi anlatan sözlerdir. E, lütfen o sözleri de e, çok iyi çalışın. E, yazar burada ustaca aslında o karakteri nasıl yaratmanız gerektiğini e, size fısıldar. E, bunu çok iyi görmelisiniz. Bütün bu çalışmaları yaptıktan sonra bir tiyatro e, teksti de olsa, bir dizi film, e, sinema filmi senaryosu da olsa hepsinde de genelde bir yönetmen oluyor ve o karakteri nasıl hayal ettiğini size anlatıyor, size göstermeye çalışıyor ve prova e, yapıyorsunuz. E, bu provalar doğrultusunda e, yönetmenin yine isteği e, doğrultusunda e, o karakteri yaratmaya çalışıyorsunuz. Hani hep tabiri caizse söylediğimiz bir şey, e, tekst ya da senaryo iskelet gibidir ama siz çalıştıkça o iskeleti canlı kanlı yaşayan bir karakter haline getirirsiniz. İşte belli bir süre sonra bütün bu detaylı çalışmalarla birlikte sürekli prova yaparak artık e, o karakteri yaşayan bir karakter haline dönüştürmeye başlarsınız. Artık o karakter gibi yürürsünüz, o karakter gibi bakarsınız, o karakter gibi gülersiniz, o karakter gibi öfkelenirsiniz, o karakter gibi sevinirsiniz ve işin e, sonunda artık e, samimi, inandırıcı oynadığınız, içselleştirdiğiniz bir karakter yaratmış olursunuz. E, çünkü artık o karakterin bütün duygularını, sevinçlerini, kederlerini artık kendi duygularınız gibi hissetmeye başlarsınız. İşte biz buna e, Stanislavski oyunculuk metodunda da bir karakter yaratmak diyoruz. E, bir karakteri gerçek anlamda yaratabilmek için hem e, akademik anlamda hem de pratik anlamda çok iyi bir çalışma yapmanız gerekiyor. Ve e, uzun süren provalar sonunda çok iyi teksti, senaryoyu deşifre ettikten sonra zamanla e, oynadığınız rolü içselleştirmeye başlıyorsunuz ve günün sonunda gerçek bir karakter yaratmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, eğitmeniniz olarak sizlere bir karakterin nasıl yaratılacağını anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere bir parça olsun ışık tutabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.